Hepinize merhaba arkadaşlar. Video sizlerle STREAMER LİFE SİMULATOR ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz ara verdik. Onun dışında ne yapmıştık en son? Motor aldığımızı hatırlıyorum. Şöyle güzel bir retro farlı bir tane motor almıştık. Tek silindir gibi duruyor. Çift silindir, üç silindir, dört silindir. Sıralı dört kullanmışlar. Onu işte hemen sürmeye başladım ve yavaştan para kasalım ve yine eve geçmeyi düşünüyorum bu bölümle. Bakalım güzel bir para kasalım. En son bütün parayı vermiştik diye hatırlıyorum. Çünkü çok oldu, ben de oynamadım. Para falan kasmadım, her şeyi beraber yapalım diye. Yani yayın hediyesi gibi düşün. Onun gibi. Ama YouTube versiyonu diyelim. Yavaştan da geçelim. Bunu açalım abi. İsteği var mı? Banyo yap diyor. Banyomuzu yapalım hemen. Seri bir şekilde. Şimdi. Evet, en son bir paramıza bakalım. iki K. Bir şeye bakalım. Evler. Kira direkt sahil villasına geçebiliyoruz. altı yüz elli lira. E ben bunu almak istersem nasıl alacağım? Bu kira var. dokuz bin iki yüz herhalde peşinat. altı yüz elli altı yüz elli veririz. Tatlı ev. Burası şey herhalde. Bu kadar mı fotoğraf? Banliyö evine geçelim madem direkt ya. üç oda. Buraya geçelim. dokuz bin iki yüz tamam, kasarız. Hemen seri bir O B S açalım. Ha, şey etmiş. Ee, Fast web. Çok önemli. Önemli. No. Tamam. Bir de kaç tane, kaç bir K atacak. Güzel. Bir yemek yiyelim. Tamamdır. Biraz C S atalım. Buna paralar geliyor. Şeyimiz var mı? dokuz. Daha fazla. Diyor. yirmi.
On yerine yeter daha fazla gelir. Şu an mantıklı. Tamam. Oyuna geçelim. Ne bu? Just Chatting değil. Gaming. Smoke. C S iki. Şunu şuraya at. Bir X. Bugün dokuz K kasmamız lazım. Evet, taşınıp videoyu bitirmeyi planlıyorum. İnşallah olur. Diyelim. Yavaştan geçelim. Güzel, yüz F P S. Şöyle gidelim. Hop. Buraya iki, üç adam. Ah oğlum çok çabuk öldürüyorlar ya. Görüş açıları bir var. O görüş açılarının içinde gördüğü anda direkt gidiyorsun. Serisinden bir tuvalet mi yapsak? Serisinden bir tuvalet yapalım. Ondan sonra bir başladı, uzun süre başladı. Öldükten sonra yıllar geçiyor. Bir dahaki round'un gelmesine o sıra biz şey mi açsak, sandık mı açsak? Skin case. Güzel bir bakalım. Keleş meleş skin. Keleş skin de yok kadın. Sat kardeşim. Bu ne oğlum? Daha başlamış. Ne bu, revolver? Sat. Abi paramızı herhalde katladığımızı düşünüyorum. M on altı. Bu ne? Duyarlılık şey galiba ya. O şey ayarlıyor herhalde. Ne yapıyor lan bu burada? Gerizekalı. Bu ne oğlum? Abi herkes orada, siz burada duruyorsunuz yemin ediyorum. Valla ben nasıl söylüyorum? Abi orada ne işin var gözünü seveyim ya. Şu paraya bakalım. bir yüz tamam. üç, üç iki yüz falan var şu an. dokuz iki yüz kasarız diye düşünüyorum. Ya da direkt şey mi alsak? Şeyin düğmesi ne zaman?
Bakamıyoruz ki. Ee, Dodo. İki gün sonra. Dört buçuk. Artı beş yedi yüz falan. YouTube. YouTube'dan para altmış dokuz dolar çık. Yani. Şey bakalım. Fake gram bakalım. Oradan üç beş şeyler geliyor. Paylaş. Bakalım. yedi yüz beş buradan daha çok geliyor oğlum. Kaç kaç? bir bir. Ben gidiyorum, herkes gidiyor, böyle bir şey yok. Hay maşallah, boncuk sıkıyor. Eğer şu an bir vs bire bunlar beni garanti alıyor. Diğeri nerede? Evet böyle oğlum bir K dedi. altı yüz seksen dört nasıl oluyormuş? Nasıl kaybettik lan? Ha ben anlamadım. Bayonet alak. Bayonet iyidir. Enerjiler kontrol. Enerjiler güzel. Donate. iki dört yüz güzel. Şimdi ilk evi neden geçmiyor? Zaten çoğu YouTuber'dan görmüşsündür diye ikinci ev. İkinci ev de gördüğünüz yer. Hiçbir şey değişmeyecek ama. Direkt ikinci evden başlayıp düzeni güzel bir koyalım diye düşünüyorum. Bayonet güzel ha. Hani bunlar hasar vurmuyor. Bizimkiler temizliyor. Çok iyi.
Tamam. üç yedi yüz. üç yüz. Bu da fena değil aslında. Lan dur, ne oluyor? Oğlum ölmüyor lan. Ben şöyle birkaç eldir üst üste T olduğundan dolayı diyorum, ne olduğumu da anlayamadığımdan dolayı. Gidiyorum bizim elemanları da sıkıyorum bazen, bunları sıkmıyorum falan, garip garip şeyler oluyor. üç üç yüz. Güzel. Ender gitmesin de. Fatura var mı birader? Yok, güzel. M on altı değil mi? Bari şey olduğumu anlayayım. Tamam. sekiz yüz sekiz. Hemen yollamıyor herhalde. Chat'e biraz baksak, chat ne yazıyor? Yolla. Yana. dört K. Toplar mıyız? Biz C T'den devam. Daha güncelleme gelecek, bu oyunun da gelişmesi var. Streamer Life mesela benim çok hoşuma gitmişti. Onu da oynamıştım da çekmedim o zaman. Sistem o kadar iyi değildi. Ay maşallah, boncuk suyu. Onu öyle öyle suyu olmuş ama sarmıştı yani. Cheesecake de yapıyor yani. İnternet kafesi var bende, border officer var. Onlar hep yani güzel. Bizim eleman. Heh, zorla bir canım var. Çok zor kesiyor.
yirmi iki K takipçi iyi, fena bir rakam değil yani. Ne kadar kafaya sıkınca pek bir şey değişmiyor. Oradan biri mi sıkıyor bana? Şura falan geliyor. Tamam. Eleman evet bitti. Bir zırh çekek güzel. Gidelim bakalım. Oy ne oluyor? Ne oluyor? Kim lan bu? Oğlum ne yapıyorsun orada ya? Sağa sola bakan görmedim. Yine aldık iyi. Bu ne, patina diye bir şey var, onu alın. altı K güzel. Bunu bitirdik en son galiba ya. Ama sıfırlanıyor herhalde. dört saniye. Buna mantıklı. Şimdi. Böyle oyunlar hoşuma gidiyor ya, seviyorum. beş yüz, iki yüz, yüz elli. Acıktın. Evet sabun. Sana yirmi dokuz kazanırsın. İyi. iki yüzde bir şey açılacak. Yeni bir otomatik tasarım. Allah'ım yarabbim.
sekiz yüz yaptık. Her köşe bir doza yani altı bin kazansın. Bu iyi. Tamam, bunlar iyi. Bu ne? Tamam, öyle kalsın. Şimdi devam. Ne diyor? on bin, bin, bin. Tamam. İyi, kolay. Bu ne? iki bin beş yüz bin. Ördeği alalım. on beş bin falan geliyor. Bir buçuk isteyen var mı? Şu bir dokuz yüz. Şu açıldı. İki buçuk, üç, iki buçuk, altı, iki dokuz yüz. En yakın iki dokuz yüz. İki buçuk daha. İki buçuk bir tane daha vardı. Pres. Şimdi. Yedi güzel. Parası çıktı. Bu bitti, bunu bitir. Yine eve geçeriz. Monster kazan. Ha, bu güzel. İşe yarayan bir şeydi. bin yüz. Tamam. bin dört yüz. Tamam. Level dört güzel. Pres basınca ne kadar veriyor?
Artı sekiz az veriyormuş. O kadar da bir Notebox diye bir şey geldi. Bin, güzel. Buna dört buçuk. Kendi parası çıktı zaten. Enerji dikkat. Enerjiyi fena değil. Click me. Press. dokuz K'da bu açıldı. Click me. Press. Yapalım bir tuvalet gidelim. Tamamdır. Çok iyi. Şimdi on yedi bin verdi. on bir bin geldi. yirmi altı K, otuz beş, kırk, otuz üç, otuz. Derel artık.
iki milyon. Bitti. Belki bir şey gelir. dokuz yüz K olmuş. on K. Şöyle bir yirmi milyon yapalım bakalım. Belki bir şey gelir. Bir şey gelmiyor. Kapatalım. Parayı çekelim. Hepsini okuyalım. Oyunu kapatalım. Ee, evet, dur dur. Bunu şey yolla. YouTube. Bunu yolla. yirmi iki saat güzel. En çok şu an o otuz iki dolar kırk altı yetmiş dolar. Şunlar kazandırmış. Bunu abone falan göremiyoruz herhalde YouTube'da. Öyle videoları falan izlemiyor. Öyle bir şey. Hmm.
O şey kaç para ya? Oo. Evet. Şimdi bu nerede? Göremiyoruz. Herhalde onu görürüz. Şimdi. Şimdi. Bizim burası birinci ev zaten iki şey var. Bu da adada. Şimdi evet. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Diğer videoda taşınırız artık. Bugün parasını kastık güzel bir şekilde. Yeni bir yayınlar açtık. Evet, bugün bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşürüz.